Yılmaz'ı anlamak için önce şu soruyu sormamız lazım. Bu adam neden bu kadar dertli? Gereksiz detaylarla uğraşan ve her konuda bir fikri olan biri mi? Yoksa aslında yaşadığı topluma, insanlara ve kendi hayatına dair çözülmemiş meseleleri mi var? Yılmaz'ı izlerken hep bir sinirlilik hali görüyorsun. Ama bu sinirlilik öyle düz bir öfke değil. İçinde bir sürü duygu barındırıyor. Bazen haklı bir isyan, bazen anlamsız bir inat, bazen de koca bir hayal kırıklığı. Yılmaz'ın derdi aslında hayatın ona dayattıklarıyla. Hep bir şeylerin eksik, hep bir şeylerin ters gittiği hissi var. Bunun psikolojide çok net bir karşılığı var. Düşük hayal kırıklığı toleransı. Bu ne demek? Yani Yılmaz'ın kafasında olayların olması gereken bir düzeni var. Ve bu düzen bozulduğu anda dünyası alt üst oluyor. Çoğu insan böyle anlarda biraz sinirlenir. Belki içinden söver ama sonra yoluna devam eder. Yılmaz için öyle değil. O olayın adaletsizliğine, mantıksızlığına ya da saçmalığına o kadar takılıyor ki bunu çözmeden rahat edemiyor. Yani bir nevi obsesif bir tepki mekanizması çalışıyor. Yılmaz'ın en büyük psikolojik savunmalarının biri de ironi ve mizah. Psikolojide buna mizahla başa çıkma mekanizması denir. Yılmaz içinde bulunduğu saçma ve katlanmaz durumlardan mizah üreterek çıkmaya çalışıyor. Ama buradaki mizah eğlenceli bir şakadan çok bir pasif agresiflik hali. Bunu en çok Ersoy'la olan diyaloglarında görüyoruz. Ersoy bazen saf bir şekilde bir şeyi söylüyor ama Yılmaz onun cümlelerini alıp adeta ince ince işleyerek zekice ama sert bir şekilde ona geri yolluyor. Aslında burada derin bir şey var. Yılmaz kendi zekasının farkında ve bununla hem övünüyor hem de lanet ediyor. Çünkü bu zeka onun dünyaya daha fazla takılmasına sebep oluyor. Yani Ersoy gibi her şey olduğu gibi kabullenebilse belki de çok daha huzurlu bir adam olacak. Ama işte analiz eden bir zihin bazen kendi mutsuzluğunu yaratır. Yılmaz'ın en belirgin özelliklerinden biri de toplumla çatışma hali. Hep bir şeyleri sorguluyor, kuralları saçma buluyor, absürt geleneklere karşı çıkıyor. Ama ironik olan şu, o da bu toplumun bir parçası ve kuralların içinde yaşıyor. Burada psikolojide bilişsel uyumsuzluk teorisi devreye giriyor. Kendi değerleriyle yaşadığı toplumun değerleri çeliştiğinde insan ya uyum sağlar ya da sürekli çatışır. Yılmaz ikinciyi seçiyor. O bir aykırı olma hali içinde. Ama bu kendini toplumdan tamamen soyutladığı anlamına gelmiyor. Aslında içinde o geleneksel düzeni de benimseyen biri var. Ama bu düzenin onu boğduğunu hissediyor. İşte bu yüzden sürekli bir ikilem içinde yaşıyor. Bir diğer önemli konu da öfke ve sabır eşiği. Yılmaz'ın öfkesi bir anda parlamıyor. Onun siniri bir sürecin sonucu. Önce bir olay yaşanıyor. Yılmaz mantıklı bir şekilde yaklaşmaya çalışıyor. Ama karşısındaki insanın tepkileri onun sinir seviyelerini yavaş yavaş yukarı çekiyor. Burada çatışmacı karakter yapısı devreye giriyor. O haksızlık karşısında susamıyor. Belki de çocukluktan gelen bir şey bu. Belki de hayatı boyunca sürekli bir şeyleri açıklamak, kendini savunmak zorunda kalmış. O yüzden tartışırken hep argüman üretmeye çalışıyor. Çünkü haklı çıkmazsa adeta yok olacakmış gibi hissediyor.
Ama işin ilginç tarafı şu. Yılmaz aslında çok kırılgan bir adam. Dışarıdan bakınca sert, umursamaz, hatta ukala görünebilir. Ama bazı sahnelerde onun yalnız kaldığında içten içe ne kadar yorgun olduğunu hissediyorsun. Çünkü böyle bir zihin yorulur. Sürekli sorgulamak, sürekli haksızlıklarla mücadele etmek insanı tüketir. O yüzden bazen Yılmaz'ın gözlerinde bir tükenmişlik ifadesi var. Ve tabii ki arkadaşlık ilişkileri. Yılmaz ve İlkan'ın dostluğu belki de dizide en çok üzerine konuşulması gereken şeylerden birisi. Çünkü ikisi de birbirini tamamlayan ama aynı zamanda çatıştıran karakterler. İlkan biraz daha topluma uyum sağlamaya çalışan tarafken Yılmaz direnen taraf. Ama bir noktada İlkan da Yılmaz'a benzediği için onunla dost. Yoksa bu kadar uzun süre arkadaş kalmalar mümkün olmazdı. İnsan bir noktada kendine benzeyenlerle bağ kuruyor çünkü. Peki Yılmaz'ın bu hali değişebilir mi? Bu mümkün mü? Eğer Yılmaz gerçek bir karakter olsaydı ve bir psikologla çalışsaydı büyük ihtimalle ona esneklik kazandırmak üzerine bir terapi uygulanırdı. Çünkü onun en büyük problemi olayları olduğu gibi kabullenememesi. Bazen saçmalıkları, bazen adaletsizlikleri, bazen insanların absürt hallerini. Yılmaz dünyayı fazla ciddiye alan bir adam. Bunu mizahla maskelese de içinde gerçek bir mücadele var. O yüzden onun gibi düşünen insanlar Yılmaz'ı izlerken çok fazla kendinden bir şeyler buluyor. Çünkü hepimiz hayatın bazı noktalarında Yılmaz gibi hissediyoruz. Yani sonuç olarak Yılmaz sıradan bir absürt komedi karakteri değil. O bizim içimizdeki öfkeli, takıntılı ama bir yandan da mizahla hayata tutunan tarafımızın bir yansıması. Onu izlerken bazen haklı be abi diyoruz. Bazen de ne gerek var bu kadar kasmaya diyoruz. Çünkü o hem biziz hem de olmak istemediğimiz halimiz. Ve belki de onu bu kadar özel yapan şey de bu.